İnşaat ve gayrimenkul sektöründe yeni bir vizyon. İnsay Yapı. Yarım asra yakın bir geçmişe sahip olan grubun hikayesi ağırlıklı olarak mobilya sektörüne toptan boya, vernik, tiner, polyester malzemeleri tedariki yapan İhsan Boya ile başlar. İnsay Yapı, güçlü ve güvenilir bir grubun halkası. İhsan Boya'yı 1994 yılında birçok endüstriyel tesisin ana girdisi konumunda olan kimyevi maddelerin ithalat, ihracatı, depolanması ve lojistiğinin sağlanması konularında faaliyet gösteren Kolsuzlar Kimya'nın yatırımı takip eder. Kolsuzlar Kimya. Kolsuzlar Kimya, 43.000 metrekare arazi üzerinde 4200 metrekarelik kapalı alan ve 9000 metreküp kapasiteli 41 adet tank çiftliği bulunan sıvı ve ambalajlı kimyevi depolama tesisleriyle kısa bir sürede sektörün lider firmaları arasına girmeyi başarır. İnsay Yapı, doğaya saygılı ve insan temalı yaşam projeleri. Kolsuzlar Kimya, mevcut tecrübe ve sermaye birikimini alternatif sektörlerde de değerlendirme politikası gereği 2011 yılında İnsay Yapı'yı kurarak inşaat ve gayrimenkul sektöründe faaliyetlerine başladı. Güvenilirlik ve kalite ilkeleriyle gelecek nesiller için daha sağlıklı yaşam alanları sunmak amacıyla kolları sıvayan İnsay Yapı, edindiği güçlü deneyimlerle gayrimenkul sektörüne büyük hizmetler sunmaya devam ediyor.
Deneyimli ve güçlü kadro, doğru projeler, doğru adımlar. İnsay Yapı, yıllarca başarılı projelere imza atmış deneyimli bir kadro ile inşaat sektörüne yeni bir bakış açısı kazandırma vizyonuyla yola çıktı. Türkiye ekonomisinin güçlü markalarından Kolsuzlar Kimya'nın da içinde bulunduğu farklı firmaları bünyesinde bulunduran grubun yeni halkası olan İnsay Yapı, grubun diğer sektörlerdeki üstün başarılarını gayrimenkul ve inşaat sektöründe de gerçekleştirmeyi amaçlamaktadır. İnsay Yapı, Kolsuzlar Kimya'nın kendi aktifine kayıtlı arazileri üzerinde depo, fabrika, plaza ve konutların projelendirilmesi ve yapımı ile sektördeki faaliyetlerini başlatmış, bu faaliyetlerin devamında gerek arsa satın alınması, gerekse kat karşılığı usulü ile lüks konut ve ofis imalatının gerçekleştirilmesi planlanmıştır. Bu plan çerçevesinde insan kaynakları yapılanması tamamlanmıştır. Tamamlanan projeler. Bu çerçevede kuruluşundan bu yana tamamlanan projeler. İstanbul Tuzla Kimyacılar Organize Sanayi Bölgesi'nde 2500 metrekarelik inşaat alanı olan fabrika binası. Kocaeli Dilovası'nda 43.000 metrekarelik arsa üzerinde kimyasal ham madde deposu ve depolama tankları. Devam eden projeler. Ankara Yıldız Evler'de 5600 metrekarelik inşaat alanında konut projesi. İstanbul Pendik'te 41.000 metrekare ve 40.000 metrekare inşaat alanları olan iki ayrı konut ve ticari üniteleri olan karma proje. Planlanan projeler. Ankara Yeni Mahalle'de 23.500 metrekarelik inşaat alanına sahip konut projesi. İstanbul Ataşehir'de 1700 metrekarelik ve 2900 metrekarelik inşaat alanına sahip iki plaza projesi. İstanbul Esenyalı'da yarısı kendi arsası olan 23.500 metrekarelik inşaat alanına sahip konut projesi. İstanbul Sarıyer'de grubun kendi arsası üzerinde 7200 metrekarelik inşaat alanına sahip konut projesi. Kocaeli Gebze'de gruba ait 6559 metrekare sanayi imarlı arsa üzerine fabrika ve ofis projesi. Geliştirme sürecindeki projeler. İstanbul Yeni Sahra'da 18.000 metrekare ve 14.000 metrekarelik arsa üzerine konut ve ticari alanlara sahip karma proje. İstanbul Feriköy'de 110 konuttan oluşan konut projesi. İstanbul Beykoz'da 30.000 metrekarelik arsa üzerinde konut ve ticari alanlara sahip karma proje. Her şey hayal etmekle başlar. Bunu başarmanın haklı gururunu yaşıyoruz. İnsay Yapı.